Ve Aa, evet, duyuluyor. Sesin duyuluyor. Bir saniye sana soru soracağım. Dur, dur. Eğilip bunun altına gir. Eğilip bunun altına gir. Gir.
Yani bu çok kolay. Eğil çık.
Senin gibi de videoların vardı.
Neyse.
Evet, ama senin çünkü sen daha farklı yapıyorsun. Ege hepsi sana geliyor. Ege hepsi sana geliyor. Hepsi sana. Aa bak baka girdiler. Ege baka girdiler. Baka girdiler. Baka girdiler. Ha, çıktılar. Orada bekle, orada bekle. Orada bekle. Sana yardım edeceğim. Sana yardım edeceğim. Geliyorum. Koş hadi. Yaratık seni avlayabilir. Gel. Hızlı ol. Beni takip et, tamam mı? Ege yeşil alanda.
Tamam.
Oradan çıkmış olabilir. Gel biz
Çıktım ben. Yaratık var. Yaratık.
kapıyı. Oh! Bu kapıyı.
Ben aldım, ben aldım, hadi gel. Ben oradaki eşyayı aldım, aldım ben aldım. Aldım ben. Ege, sen kendi kendine konuşsana. Toprak. Ben aldım. Toprak. Ha, niye çalışmaz demiyorsun bizim YouTube kanal? Çok uzun hikaye. Çok uzun.
Günaydın, geç uyandın ama bitti. Aslında geç bile kaldım, zor uyandım. Günaydın, geç uyandın ama bitti. Aslında geç bile kaldım, zor
Dua edin bu sesi size göstermiyorum.
Çıkararak en iyi sesimi kaydedebilirim. Bir profesyonel gibi şarkı söylemek için ototune kullanabiliyorum. Üstelik bu uygulama sürekli olarak hit şarkıları güncelliyor. Üstelik bu uygulama sürekli olarak hit şarkıları güncelliyor. Daha fazlasını keşfetmek için bugün Star Maker'ı indir.
Geç aldım. Miyav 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 miyav. Yaratık var ha.
Dedi.
Şu anda mikrofonu açsam oyunda açık durabilir mi acaba? <coughs> Deneyeceğim. Artık olmazsa benim suçum değil yani.
Günaydın, geç uyandın.
Ya ben kapatıyorum ya.